O öyle bir asker ki gökyüzünün fatihi, denizlerin kumandanı. Takım arkadaşları için yapamayacağı hiçbir şey yok. Sonuna kadar fedakar bir asker. İşte karşınızda Wang Vyron Yuhao. Delta Force ekibinin havacı askeri. Bugün sizlerle birlikte bu kahraman askerin ne gibi bir role sahip olduğu ve rehberiyle karşınızda olacağım. O halde dostlar, hazırsanız başlıyoruz. Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Delta Force videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde umarım. Dostlarım, bugün sizlerle birlikte Delta Force operatör rehberlerinin ilk videosuyla karşınızdayım ve bugün ilk bölümümüzde sizlerle birlikte Vyron isimli askerimizin nasıl bir şekilde kullanmalısınız bugün sizlerin karşısında olacağım. İşte karakterimiz Vyron, namı değer Wang Yuhao. Arkadaşlar, Vyron sınıf itibariyle kendisi taarruzcu sınıfında yer alan bir askerimiz. Ön cephedeki uzman askerlerimizden bir tanesi. Kendisine kullanabildiği ekipmanlar arkadaşlar, özellikle havacı olmasından kaynaklı olarak bir pilotun kullanabileceği ekipmanlara sahip. Kendisinin şöyle ekipmanlarına yakından bakalım. Vyron'un kendine ait olan özel yeteneği Quill otuz iki Sinsi Kaplan. Kendisinin yollamış olduğu bu bomba sayesinde düşmanlarınızı geçici olarak sersemletebiliyorsunuz. Ve yıkılan düşmanlarınız silahsız kaldıkları için onları indirmek için birkaç saniyelik bir avantaj kazanıyorsunuz. Elbette ki siz bombayı da yerseniz arkadaşlar olduğunuz yere burada gördüğünüz üzere yıkılıyorsunuz. Özellikle bu ekipman arkadaşlar kapalı alanlardaki birden çok düşmanı sersemletmekte çok fazla işinize yarayacak. Vyron'un bir diğer yeteneği arkadaşlar dinamik itici. Bu dinamik itici sayesinde Vyron ileri doğru atılıp hızlanabiliyor sırtındaki jet motorları sayesinde. Ve bu yeteneği kullandığınızda arkadaşlar siz dokunulmaz oluyorsunuz. Ve bununla birlikte belli bir yerden bir yere sıçrama hareketi de yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar mesafeyi doğru ayarlamak ve zamanlamayı da aynı şekilde doğru ayarlamak. Vyron bu yeteneği sayesinde hatta düşme hasarı bile almıyor arkadaşlar. Bunun sebebini sonlara doğru anlatacağım dinamik yardımcı sisteminde. Yani bu arkadaşlar bu yıl kullandığınız zaman özellikle dikkat etmeniz gereken ön cephede savaştığınız için dokunulmaz olma avantajını kullanarak ekstra bir avantaj elde edersiniz. Ve Vyron'un asıl yeteneği arkadaşlar manyetik bomba. Manyetik bomba normal bombaların aksine çok yüksek oranda bir tahribat gücüne sahip. Bu bombalarıyla arkadaşlar araçlara oyunu zehir edebilir, kutulara pusmuş düşmanlara resmen cehennemi yaşatabilirsiniz. Özellikle bombayı alıp tavana doğru fırlattığınızda eğer yukarıda düşman varsa o düşmanın kafasına isabet eden bombayla birlikte düşmanınız tek yiyecektir. Manyetik bomba arkadaşlar normal bombaların aksine dediğim gibi aşırı güçlü ve etki alanında biraz fazla olduğu için fırlatırken nereye attığınıza çok dikkat edin. Ve arkadaşlar dinamik yardımcı sistem.
Dinamik yardımcı sistem arkadaşlar Vyron'un belli bir mesafeden itibaren düşme hasarı yemesini önlüyor ya da düşme hasarından daha az etkilenmesini sağlıyor. Aynı zamanda siz bu sistemle birlikte yere konduğunuzda bir nebze de olsa ufak bir hareket hızı kazanıyorsunuz. Bu sayede Vyron'un pilot olma avantajından gelen ekipmanları bu size avantaj sağlamış olacak. Şimdi arkadaşlar sizlerle de Vyron'un kuşanabildiği diğer ekipmanlara bakalım. Vyron'un arkadaşlar sınıf aygıtı olarak patlayıcı el bombası adı üzerinde, yani el bombası ateşleyebilen bir fırlatıcımız. Bu Call of Duty Mobile'daki yer alan gürültücü aslında, yani daha modern bir versiyonu. Aynı şekilde manyetik bombada olduğu gibi attığınız noktaya çok dikkat edin. Eğer bomba yakınınızda patlarsa size de zarar verebilir. Bunu kesinlikle aklınızdan çıkartmayın. El bombası ise arkadaşlar E M P olarak baktığımızda Call of Duty Mobile'daki E M P bombalarını biz burada kullanabiliyoruz fırlatıcı sayesinde. Adı üzerinde arkadaşlar E M P bombaları düşman ekipmanlarını devre dışı bırakmaya yarıyor. Yani fazla bir esprisi yok. Antipersonel el bombası ise arkadaşlar normal bomba atarının aksine daha uzun bir menzile ve düşman operatörlere karşı daha tesirli bir el bombası ateşliyor. Alev fırlatıcı arkadaşlar bildiğimiz alev makinesi. Alev makinesiyle birlikte yakın mesafe çatışmalarında düşmanlarınızı birazcık tavuk dönere çevirebilirsiniz bu sayede. Nam nam. Yani özellikle korumanız gereken kritik noktalarda veya atağa çıktığınızda yakın mesafe çatışmalarında mühendislere karşı çok fazla etkisi olacak. Ve tabak arkadaşlar bildiğimiz armor plate. Eğer Delta Force ilk gameplay videosunu izlediyseniz bunun nasıl çalıştığını biliyorsunuzdur. Sizin canınızın üstüne zayıf da olsa küçük bir koruma barı ekliyor anında mavi. Ve arkadaşlar şimdi Vyron'la birlikte kuşanmanız gereken silahlara geleceğim şimdi. Vyron taarruzcu olmasından kaynaklı arkadaşlar her silahı kullanamıyor maalesef. Yani her silahı kullanamıyordan kastım S M G, keskin nişancı gibi tüfekleri kullanamıyor. Ana odağımız saldırı tüfekleri, nişancı tüfekleri, pompalı tüfekler arkadaşlar. Pompalı tüfeklere daha sonra bakarız yani diğer silahlara ama ben özellikle hangi silah kullanmanız gerektiğine odaklanacağım. Arkadaşlar ben Vyron kullanırken tercih ettiğim silahım S G beş yüz elli iki ya da Call of Duty Mobile'daki adıyla Grau beş elli altı. Özellikle kendisinin çok yüksek olan atış hızı ve bununla birlikte çok iyi bir isabet oranına sahip olması kendisini çok avantajlı kılıyor. Bununla birlikte kendisine takabildiğiniz aparatlar ve iyi bir kalibrasyonla birlikte iyi bir verim ortaya koyabiliyor. Her bir aparatın kalibrasyon değerlerini teker teker size gösteriyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Zira biraz daha isabet odaklı oynamak istedim. Ve bundan dolayı da yani silahın biraz daha sar-, az sarsılmasını ve daha iyi isabetiyle kullanmak istediğimi söyleyebilirim. Bir diğer silahımız arkadaşlar A K S yetmiş dört. A K S yetmiş dört özellikle isabet seven ve uzun menzil isteyen arkadaşlara çok tavsiye ettiğim bir silah. Özellikle bu etkiyi taktığınız lazerler ve tutma kabzalarıyla birlikte çok büyük oranda arttırabiliyorsunuz. Özellikle hibrit dürbünlerle de arkadaşlar yakın çatışmalarda hiç sıkıntı yaşamazsınız. Ve baktığınızda arkadaşlar A K S yetmiş dört her ne kadar oyunun başlangıç silahı da olsa, yani şöyle söyleyeyim kısaca söylemek gerekirse isabet, ve atış menzili istiyorsanız gerçekten kullanmanız gereken bir silah A K S yetmiş dört. Aparatları burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ben olabildiğince dediğim gibi menzil odaklı çalıştım. Ve bununla birlikte daha iyi bir avantaj elde etmeye çalıştım uzun mesafe atışları yaparken. Kalibrasyon kısmına gelince arkadaşlar, kalibrasyon işini tamamıyla size bırakıyorum. Çünkü herkesin kendine göre bir oyun stili var. Yani A K S yetmiş dört çok fazla kalibrasyon isteyen bir silah değil. Ama yine de kalibre etmek isterseniz S G beş yüz elli ikideki gösterdiğim kalibrasyon ayarlarını uygulayabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar tercih etmenizi istediğim üçüncü silahımız oyunun yeni gelen silahı olan K dört yüz otuz yedi, namı değer Kilo yüz kırk bir Call of Duty Mobile'daki adıyla. Arkadaşlar bu silah görüp görebileceğiniz en iyi isabet oranına sahip saldırı tüfeklerinden bir tanesi. Yeni geldi ama yine de meta olmaya aday kesinlikle. Saldırı sınıfı oynuyorsanız bu silah kesinlikle elinizde bulunmalı. Benim yine aparatlarımı görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde ben çok fazla menzile abanmadım. Ben kalibrasyonla olabildiğince menzilimi arttırmaya çalıştım. Bununla birlikte taktığım dürbünlerden, yani iki x dürbün tercih ederek orta mesafe çatışmalarda avantaj elde edebilmeyi, yan dürbüne de optiği taktığımda da arkadaşlar yakın mesafe çatışmalarında daha iyi bir şekilde kullanabilmeyi sağladım. Kalibrasyon kısmını size bırakıyorum yine ama yine de abi bana bir tavsiye ver derseniz benim S G beş yüz elli ikide kullandığım kalibrasyonu kullanabilirsiniz. Pompalı tüfeklerimiz aynen bu şekilde arkadaşlar. Bu arada S on iki K kesinlikle bu arada işe yarıyor. Yani mühendis sınıfıyla kullanmıştım. Tam otomatik olmasından kaynaklı gayet iyi işlev sürüyor ve Vyron sadece bir tane nişancı tüfeği kullanabiliyor arkadaşlar. O da namı diğer S K S. Ya da bizim Call of Duty Mobile'deki Tip altmış üç. Arkadaşlar normalde Vyron'da çok silah göstermek isterdim ama oyundaki sınıf dengeleri mantığı yüzünden gösteremiyorum. Yani Vyron'un kullanabileceği silahlar aynen bu şekilde. Şimdi sizlerle birlikte talimgah alanına geçelim ve Vyron'un ekipmanlarının nasıl çalıştığını sizlere anlatalım o zaman. Ve evet arkadaşlar, şimdi eğitim alanına giriş yapmak üzereyiz. beş saniye sonra Vyron'un nasıl bir oynayış mekanizmasına sahip olduğunu sizler de öğreneceksiniz. O halde başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar size önce dinamik iticiyi göstermek istiyorum. Bu arada ses çok geliyor, özür dilerim. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar yüksek bir tepe bulalım kendimize. Burası idealmiş, tamam. Ee, şuradan hemen abi nereden atlayalım? Şimdi bu elime bıçağımı da alıyorum. Daha hızlı koşabilmek için. Atlıyorum. Bakın gördüğünüz üzere normal karakterlere göre daha az hasar aldım. Dinamik itici sayesinde daha az hasar aldığım için yani düşme hasarı beni çok fazla etkilemedi. Ama şimdi tam anlamıyla çalışmasını göstermek istersem size arkadaşlar, şöyle biraz yükseltiyi azaltıyorum sizler için. Şimdi atlıyorum ve bakın gördüğünüz üzere bir nebze de olsa hareket hızı kazandım. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Vyron'un mantığı bu şekilde işliyor. Siz hareket hızı kazanmak istiyorsanız belli bir mesafeden aşağı atladığınızda dinamik itici sistemi sizleri öne atıyor. Bu arada arkadaşlar itici jet motorlarını da çalıştırdım sırtımdaki. Bakın tekrar dolmasını sağlayacağım önce. Bir beş saniye içinde tekrardan doluyor. Şimdi size diğer ekipmanları göstereceğim arkadaşlar ama önce bunları tabii ki de düşman üzerine anlatmam gerekiyor. Buraları biraz hızlandıralım.
Şimdi Vyron'un itici yeteneğini aktif ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bastım ve gördüğünüz üzere hızlı bir ileriye atılıp ekstra da hızlanma kazandım. Bu sayede daha hızlı hareket ediyorum. Hemen Quill otuz ikiyi de aktif ediyorum. Bunu bir düşman üzerine göstermem lazım da adam yok mu ya? Abi bot maçı da olsa biraz yani şey oluyor da. Bu arada bir dakika abi, şu tekere ben niye kaybedemedim? Heh, tamam. Yanlışlıkla bastım. Şimdi bir düşman arayalım abi sizlerle birlikte. Hemen şuradan geliyor olmaları lazım. Ha, gördüm abi. Ha, dur dur dur. Ha tamam, hit nereden geldi abi? Burada iki kişi var ya, alıyorsun bunu, fırlatıyorsun güzel kardeşim. Ve evet, yıktım birini. Hemen nerede yıkılmış abi? Bak ayağa kalkıyor. Sen ayağa kalkmasına fırsat vermeden tetiği çekeceksin. Bu kadar. Ha, bu sayede hızlıca indirebilirsin. Manyetik bombayı fırlatıyorum şimdi arkadaşlar. Bunu da bir düşman üzerine göstersek çok tatlı olur da. Dur, bombayı mesela sisin içine attım. Mesela bak, bombayı alıp böyle sisin içine atarsanız tuzaklayabilirsiniz. Ha, bak mesela manyetik bombayı koydum. Adam ne oldu? Patladı gördüğünüz üzere ve isabet hasarı aldı. Hemen bombadan yaralanan düşmana da sen tetiği çekip indireceksin. Bu kadar basit kardeşim. Yani Vyron oynamak gördüğünüz kadar çok zor değil. Tabağı da kullanarak arkadaşlar hemen sağlığımı da güvenceye alıyorum düşük sağlık durumuna düştüğümde. Şu anda tabii ki de bir tane kullanabiliyorsunuz maç başına. Bunu da kesinlikle unutmayın. Bakın şimdi arkadaşlar Quill otuz iki dolacak. Bir dakika, Quill otuz iki dolsun. Şimdi size bir daha göstereceğim. Bakın tabağı tekrardan dolduruyorum. Şimdi nişan aldığım zaman bakın şu bir buçuk x çok fazla işinize yarayacak. Şimdi bir daha göstermek istiyorum Quill otuz ikiyi. Evet bakın Quill otuz ikiyi kullandığım zaman da hızlanma kazanıyorum ve evet düşman yine yere yıkıldı. Nerede yıkıldın abi? Bak ayağa kalkıyor ya, sen ayağa kalkmasına fırsat vermeden bu şekilde haklayacaksın. Bu arada bak iticiyi de aldım, dokunmaz oldum. Dur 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 dur. Allah. Olmadı. Bu olmadı abi. Kusuruma bakmayın, arada sıkıştım. Bu arada bizde kaldıracak biri yok sanırım. Hemen şöyle tekrardan dirilelim hemen iki dakikada. Yani arkadaşlar Vyron'un söylediğim gibi Quill otuz ikiyi ne kadar senkronize bir şekilde kullanırsanız ikisini birlikte o kadar karlı olursunuz. Şimdi şöyle baktığınız zaman arkadaşlar S G beş yüz elli iki peki Vyron'a ne tip bir avantaj katıyor? Bakın iki x'i kullandığım zaman ben burayı rahatlıkla görebiliyorum. Yani orta mesafe çatışmalarda gayet işlevlilik sunuyor. bir buçuk x'e geçtiğimde de yakın mesafe çatışmalarında gayet işlevsel bir optik deneyimi sunuyor bana. Hemen abi şuradan geçelim. Abi bak geçeceğim sıra şuralarda tel örgü olmasından nefret ediyorum. Ya Call of Duty Mobile'de mesela biz bu tellerin üstüne tırmanabiliyoruz ama işte Delta Force'da bunu yapamıyoruz. Bu çok üzücü açıkçası. Hemen şöyle devam edelim abi. Mesela Quill otuz iki ile elimde gideyim. Her an bir düşman çıkabilir belki diye sersemletmemiz gerekebilir. Yani arkadaşlar Vyron'u özellikle ön cephelerde bu avantajları birlikte kullanırsanız çok faydası olur sizler için. Şimdi abi antrenman modunu da hemen sizlerle birlikte bitirelim. Mesela bak düşman geliyor ya, şunu bırakacaksın korkutmak için, onlar da kaçacak ve iki x dürbününü açıp anında indireceksin böyle korkan düşmanlara. Şöyle devam ediyoruz. Bu arada optik yakınlaştırmayı da tekrar açıyorum. Bak gördün mü? Rahatlıkla abi.
Uzak mesafeyi biraz optikte vurmak riskli oldu ama olsun. Şimdi hemen sağlığımı kaybettim. Takıyorum kalkanımı. Güzelce sağlığımı daha hızlı yenilenmesini sağlıyorum. Bak bu arada bunu öldürdüler. Sıkıntı değil. Hemen abi ilerleyelim. A noktasına doğru ilerlemeye devam edeceğim. Şöyle hemen bir buçuk x'im, yakın çatışma halindeyim diyelim mesela bakın. bir buçuk x ile düşmanlarımı hızlıca indiriyorum bu şekilde. Bu arada pardon, kolsuzluğum tuttu. Hemen arada da ufak iyileştirmeler kazanıyorum. Seni de şöyle aldım abi kafanın üstünden. Şöyle hop ileri atılacaksın. Anında da hedefe dalacaksın. Bu kadar basit abi. Hemen şöyle manyetik, bu düşman mı geliyor? Bak fırlatacaksın manyetik bombayı. Abi dur, laf anlatıyorum şurada ya. Laf anlatıyorum, bir durun ya. Ama en azından Call of Duty Mobile'daki botlar gibi değil Delta Force'un botları. Yani nasıl diyeyim size, böyle on kilometre öteden size tek atmıyorlar mesela tek mermiyle nişan almadan. O olay güzel en azından. O botlar daha optimize. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Ee, bir ayarı ihmal etmedim ben de. Şöyle bir tekrardan bir şey yapalım abi. Kendimizi bir öldürelim. İstediğim konuma respawn olamadım. Şimdi e, şuradan K dört yüz otuz yediye geçmek istiyorum arkadaşlar. Diğer silahımı da size göstermek istiyorum aynı zamanda. Hani o kadar gösterdik falan. Şimdi K dört yüz otuz yediye de geçiyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz optiğimi daha da yakın kullanabiliyorum. Ve aynı zamanda iki x dürbünüyle aynı şekilde S G beş yüz elli ikide de olduğu gibi orta mesafe çatışmalarında avantaj elde ediyorum. Dikkat ederseniz yani S G beş yüz elli ikiye göre daha optimize bir silah kendisi. Hemen şöyle abi. Bu kutuda bu arada sizin siper inşa etmenizi sağlıyor. Haberiniz olsun, o çıkan gri alanları şey inşa edebiliyorsunuz çekicinizle. Cephe inşa edebiliyorsunuz kendinize siper. Şimdi böyle uzak mesafeden sen alacaksın K dört yüz otuz yediyi, rahatlıkla düşmanlarını vuracaksın güzel kardeşim. Tabi biraz da eğimin iyi olsun. Abi verdiğinde silah çalışmadı deme ondan sonra vuramayınca. Hemen şöyle hızlıca indiriyorum bakın gördüğünüz üzere. Ve K dört yüz otuz yedinin aynı zamanda atış hızının çok iyi olması size çok fazla avantaj katıyor. Bu arada oyun mod içerisinde bir avantaj elde edebileceğiniz bir taktik vereyim size arkadaşlar. Kendi takım arkadaşını ayağa kaldırmaya gelen oyuncuyu veya sıhhiyeciyi vurarak ekstra kill kasabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Manyetik bombamı tekrar fırlatıyorum düşman gelme ihtimaline karşı. Şöyle alıyorum. Bombanın patlamasını bekliyorum ve evet bomba patladı. Düşman yok. Güzel, güvendeyiz. Şimdi hemen bakıyorum abi sağıma soluma hızlıca. Şöyle hemen giriyorum abi. Şu an alanı da ele geçiriyorum. Şunu vurabilirsem ah, çok güzel oldu. Bot hareket etti de orada vuramadım bir yandan. Bakın mesela kapıdan gelebileceğini düşünüyorsunuz. Şöyle bekleyin Q otuz iki ile. Fırlat abi bir tane Q otuz iki. Bu arada duvardan sekmeseydi iyiydi. Ee, şuradan hemen kontrol ederek devam ediyorum. Bakın çok acele etmeyin arkadaşlar oynarken. Yani bu oyunda refleksleriniz açık olsun. Çok fazla yani acele edeceğim diye milletin önüne atlamayın. Çok fazla kişi salak salak yorumlar yapıyor Delta Force hakkında. Geçen bir tane çocuğuyla bunun yüzünden kavga ettim. Neymiş? Hile yapıyorlarmış da sen yok on I Q'lu düşünüyor musun? La yürü git kardeşim.
Şöyle diyeyim size arkadaşlar, Delta Force'un bizzat Türkiye sunucusunda bu sıkıntıyı sordum. Yani ben hileye denk gelmedim ama yani hile diye söylenen çok fazla oyuncu var dedim. Neden kaynaklanıyor bu dedim. Dedi ki yönetici arkadaşlardan bir tanesi, eğer beni izliyorsa hatırlayacaktır bu diyaloğu. Dedi ki bana Arap oyuncularla aramızda çok fazla M S farkı var. Bundan dolayı da biz Türk oyuncular sıkıntı yaşıyoruz dedi. Yani berbat internet altyapısı ister istemez M S problemlerine, M S problemleri de berbat bir oyun deneyimine sebep oluyor. Ve arkadaşlar bu arada oyuna geri döneyim. Elimde görmüş olduğunuz Glock'la da hızlıca düşmanlarımı indirebiliyorum. Bak Quill otuz ikiyi tekrardan fırlattım yakın mesafe. Geliyorsun, alıyorsun. Bak tamam mı? Quill otuz ikinin olayı bu. Böyle dar alanlarda sana daha fazla avantaj sağlar Quill otuz iki. Zaten Vyron'un sinematik trailerında da zaten bunu çok efektif bir şekilde kullanıyordu. Bu arada modu da yavaştan bitirelim. Hemen şöyle haritaya da bakıyorum. Gayet tamam, güzel. İlerliyoruz. Bu arada sis barajı da hazır dedi de sis barajı falan kullanmaya gerek yok. Nasıl olsa antrenman modundayız yani. Ve şu silah inceleme animasyonlarını da gerçekten çok sevdim Delta Force'daki. Şimdi Vyron, yani arkadaşlar çok fazla da anlatacak bir şey kalmadı. Dediğim üzere Vyron ön cephenin en iyi askerlerinden bir tanesi. Tek yapmanız gereken manyetik bombası, Quill otuz iki ve itici yeteneklerini çok senkronize ve zamanlamayı doğru ayarlayacak şekilde kullanmanız gerekiyor. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Hemen daha bir artık az kaldı. Şu eğitim modunu da bitirelim sizlerle birlikte. Hemen şuradan içeri dalalım. Hemen düşmanı da gördüm. Bakın gördüğünüz üzere K üç yüz kırk yedi oyunun bence en meta saldırı tüfeklerinden bir tanesi. Hemen bakın gördüğünüz üzere iticiyle hemen harekete geçiyorum ve anında indiriyorum. Yani arkadaşlar olay basit. İtici, Quill otuz iki ve refleks. Bu kadar. Yani dediğim gibi yeni bir oyun anlıyorum ama merak etmeyin, ben sizlere her bir operatör için rehber sunacağım. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ve bu arada yavaştan son on beş sayı arkadaşlar altı yüz puanda bitiyor. Ee, şu an meydan savaşı modu zaten. Şöyle hemen E noktasında ele geçirmek için gidelim. O yere mi yapmış? Ah gitmedi. Neyse önemli değil. Zaten bakın K üç yüz kırk yedinin zaten şeyi sağlıyor. Ve bitirdik arkadaşlar. Güzel. Antrenman modunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Yani basitçe söylemek gerekirse eğer yeni bir oyuncuysanız veya profesyonel bir oyuncuysanız Vyron ilk tercih edebileceğiniz operatörlerden bir tanesi olabilir. Yanında S G beş yüz elli iki, K üç yüz kırk yedi saldırı tüfeklerini, yanına da Glock tabancanızı aldığınızda tam otomatik hiçbir sıkıntı yaşamadan oyunun dominant oyuncularından biri olabilirsiniz Vyron'la. Ve bu şekilde arkadaşlar Vyron öğretici videomuzun sonuna geliyoruz. Sizler Vyron hakkında ne düşünüyorsunuz veya Vyron kullandığınızda hangi silahları tercih ediyorsunuz ve oynayış stiliniz nasıl? Bunu lütfen yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Elbette ki her operatör için bu şekilde videolarımız devam edecek. Topluluk kısmında açtığım anketler ile bir sonraki Operatörü siz seçebilirsiniz. Ve bu şekilde dostlar artık cümlelerimin sonuna geliyorum. Sizler hangi karakteri ne sıklıkla ve ne tarzda tercih ediyorsunuz? Bunu lütfen yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Ve artık benim için veda vakti gelsin. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilir, süper teşekkürler yoluyla bana ufak bağışlar da yollayabilirsiniz. O halde kendinize çok iyi bakın ve cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.